Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Ee, Aghol'e bakacağız şimdi. Ee, Aghol'de baktığımızda teknik görünüm aslında e, güzel bir senaryoya doğru evriliyor. E, baktığımız e, şekliyle şuradan güzel bir satış yemiş. Bir e, satış sonrası bir tabana oturmuş. E, tabanda direnç olarak e, güçlü olduğunu düşündüğümüz bir direnç bölgesinden e, artık alış pozisyonunu o, alıcılar gelmeye başlamış ve burada artık birinci kademedeki direnç bölgesini geçmiş. İkinci kademede üç yüz on beş üç yüz on altı band, bandındaki direnç bölgesini geçmiş. Ee, üç yüz kırk dörtte gelmiş bir takılmış. Onayını da almış. Aslında buradan artık teknik anlamda, teknik görünümde buradan artık yukarı doğru gitmesini e, bekleriz. Hani e, teknik görünümde bu şekilde. Şimdi e, aklımıza takılan bazı sorular var. Evet, teknik grafiği gayet iyi gözüküyor. üç yüz kırk dört üç yüz kırk beş bandında geçerse hacimlerle birlikte yukarı yönlü hareketini ilk başta üç yüz yetmiş dört üç yüz yetmiş beş bandına doğru götürüp e, oradan yukarı doğru yeni bir trend oluşumuna gider gibi gözüküyor. E, şu anda birçok pozitif şey bir arada oluşmuş durumda. Fakat teknik görünümü destekleyen unsurların yanında desteklemeyen biraz böyle sıkıntılı e, grafikler de var. E, nedir diyecek olursanız yatırım fonları ve emeklilik fonlarında satış pozisyonları e, biraz daha böyle artmaya başlamış. E, yani biraz böyle hafif hafif mal çıkışları gözlemliyoruz orada emeklilik fonlarında ve yatırım fonlarında. Emeklilik fonlarını ve yatırım fonlarını ben genel itibariyle önemsiyorum. Neden diyeceksiniz? E, orta ve uzun vadeli yatırım araçları olarak e, özellikle orta vadede yatırım fonları, uzun vadede emeklilik fonları her zaman için çok fazla tercih edilen e, bir yapısı var ve onlar da girdikleri hisseleri genel itibariyle uzun süre e, taşıyan enstrümanlar. E, şimdi bunlardan böyle çıkışların olması, evet, e, yabancılarda bir kısım yabancılar karşılıyor gibi gözüküyor. Bir kısım aracı kurumlar da topluyor gibi gözüküyor ama tabii burada onların elindeki miktarlar da düşünülecek olursa e, biraz böyle dikkat ve temkinli olmak e, faydalı. E, hani e, onları eğer görmemiş olsaydım biraz daha rahat konuşabilirdim ama e, temkinli olmanın e, bu e, durumda bir defansif yatırım e, stratejisi gütmenin hiçbir sıkıntısı, hiçbir sakıncası yok. Şu anda teknik anlamda her şey çok güzel gözüküyor. Ama e, bahsettiğim gibi biraz böyle oradaki satış baskısını yiyebilir. Belki tekrar bir şu hareketi yapabilir. Ama e, buradan da yukarı doğru alışlar çok güçlü karşılanmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketini devam da ettirebilir. Ama e, şuradaki satış baskısını açıkçası önemsiyorum ve dikkat etmenin e, gerekli olduğunu düşünüyorum. Şimdilik e, kötü bir şey yok. Pozitif, e, nötrün üzerinde bir hareketi var. E, baktığımız zaman aslında çok iyi bir e, grafiği var şu şekliyle. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat e, Yine de e, arka tarafında işin biraz böyle kafamda soru işaretleri e, bulandıran, e, barındıran şeyler olmadı değil. O yüzden e, biraz böyle dikkat ederek takip etmekte. Ama şu anda çok can sıkıcı bir durum olmamasıyla birlikte gayet de pozitif gözüken bir yapının olduğunu e, söylemekte fayda var. E, yatırım e, piyasalarında e, artık e, riskli bir varlık olduğunu hisse senedinin bildiğiniz üzere e, haber akışlarıyla birlikte ya da kağıtta ya da tahtada e, oluşacak herhangi bir sıkıntının bu durumu bozabileceğini bilerek ya da e, manipülatif ya da spekülatif hareketleri gözlemleyerek e, oradaki satış baskılarını ya da alım e, pozisyonlarını değerlendirerek an an e, değerlendirmenin faydalı olduğunu her zaman e, önemsiyorum ve söylüyorum. Bu yüzden şu anki şekliyle, şu anki haliyle teknik grafiği gayet iyi gözüküyor. Sadece kafamda bir iki böyle e, arkada geri planda oluşan soru işaretleri var. O soru işaretleri temizlenirse, karşılanır ve karşılığı biraz daha güçlü hale gelirse muhtemelen orta uzun pozisyonlar için değil ama kısa vade pozisyonlar için e, hareketlilik e, sağlanabilir. E, onların önemli olan karşılanması şu haliyle e, bu verilerle incelemek e, ve değerlendirmek e, faydalı diye düşünüyorum. Umarım bol kazançlarınız olur. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.